Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve lâkıbetu lil muttaqin. Salatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlâ amin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah. Yeryüzüne sorumlu gönderilen insan gerek yetiştirilme, gerekse çevrenin verdiği bilgi yetersizliği, kendini geliştirememenin sonucu yeryüzündeki sorumluluğunun farkında değil insan. Birçok ayet-i kerimde Allah-u Teala insanın yeryüzündeki sorumluluğunu ne amaçla geldiğini, yapması gereken vazifelerini hatırlatır. İnsanı yeryüzünün halifesi, sorumlusu seçmiş. Her gelen halife de bir öncekinin yerini alıyor. Bir öncekinin yerine geçiyor. O zaman halife kimdir ve halife ne iş yapar? Her insanın halife olduğu bir dünyada dolayısıyla her insanın da bilmesi gerekir. Yani her insan bilmesi gerekir ki yeryüzünün sorumlusu. Halife bir başkasının yerine geçen demek. Bir başkasının yerini alan, birini temsil eden, onun yerine geçen. Kendinden önceki topluluğun, kişinin, bu bir baba olur, bir yapı olur, kurum kuruluş olur, bir nesil, topluluk olur. Bir önceki neslin yerine geçen. Şeytan ilk isyan eden, ilk haddi aşan ve şeytanın halifeleri onun yerine geçen, şeytan gibi ben üstünüm, ayrıcalıklıyım deyip Allah'ın iradesine karşı kendi iradesini ortaya koyan ilk şahit ve onun yerine geçen, nefsine zulmeden, haseti gündeme getiren, ilk şeytan gibi haseti gündeme getiren Adem Aleyhisselam'ın oğlu ismen hani bildirilen Kabil ilk haseti gündeme getirdi. Selefi şeytanın halefi oldu ve ardından nice topluluklar. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bu süreci bize bildirir. Selef ve haleflerin birbirlerinin yerine geçen bu toplulukların durumunu bildirir. Biz de bir kısım ayetleri inşallah bildirdikten sonra bugün bize düşen bilmemiz, tavrımız ve bizden sonraki nesillere aktarmamız gereken ya da yeryüzüne geliş amacını bilmeyen, halife olduğunun farkına olmayan, farkında olmayan insanlara halife olduklarını önce hatırlatmak lazım. İnsan yeryüzündeki sorumluluğunu, konumunu bilmez ise dolayısıyla vazifesini de yapamayacaktır. Ve Bakara suresinin otuzuncu ayetinde Rabbimiz hani Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Melekler bir tarafta, şeytan da onların içinde. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi. Yani ben yeryüzünde bir insan yaratacağım demiyor.
Yarattığı insan vazifesi halifelik. Bir insan yaratacağım demiyor, bir halife yaratacağım. Yani kendi başına hareket edebilen akıllı, iradeli hayvanlar gibi değil yani. Akıl ve iradesi olmayan bir varlık değil. Halife aklı var, iradesi var, vicdanı var, muhasebe edebiliyor, değerlendirebiliyor, mukayese edebiliyor. Böyle bir varlık yaratacağım. Yeryüzünün sorumlusu. Yeryüzünde akıl iradesini kullanarak hareket edecek bir varlık. Dolayısıyla her sonraki gelen kişi, insan da bir önceki selefinin yerine geçecek halife. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Yeryüzünün sorumlusu. İhtilaflı mesele olsa da bazı alimlerimize göre halifeden kastın peygamberlere olduğu, elbette ki İslam devlet başkanları Aleyhisselatü Vesselam'ın yerini alan, devlet başkanlığını devam ettiren halifelerdir. Aleyhisselatü Vesselam, onun halifesi Hazreti Ebubekir, Hazreti Ebubekir'in halifesi onun yerine geçen Hazreti Ömer, Hazreti Ömer'in halifesi onun yerine geçen Hazreti Osman, Ali ilahir. Her devlet başkanı bir öncekinin yerine geçtiği için onun halefi, önceki de selefi. O zaman hakkın halef ve selefleri ve batılın halef ve selefleri önceki ve sonrakileri. Kim kimin yerine bugün geçiyor, önemli olan da bu zaten. Yine En'am suresinin yüz altmış beşinci ayetinde hızlı geçeceğim. Bunların her bir ayeti birer ders konusu üzerinde durulması gereken bir mesele. İnsanın yeryüzündeki sorumluluğu, halifesi bu halifeliğine göre, yaptığı vazifesine göre ahirette hesaba çekilecek. Yapmış olduğu bu vazifeye göre değerlendirme, mukayese yapılacak, ceza ya da mükafat kazanacak. En'am yüz altmış beşinci ayette sizi yeryüzünün halifeleri kılan odur. Sizi yeryüzünün halifeleri kılan odur. Size verdiklerinde sizi sınamak için kiminizi kiminize derecelerle üstün kıldı. Bu derecelerle üstün kılan peygamberlerdir. Birbirlerine derece farklılığı vardır. İnsanlar olarak maddeten, zeka olarak, ilim olarak, konum olarak, makam mevki olarak, bedensel güç olarak her halife bir diğer halifeden, diğer bir insandan ayrıcalıklı, üstün, farklı olabilir. Üstün kılınmıştır. Peygamberlerin derece farklılıkları olduğu gibi her insanın da birbiri üzerine derece farklılığı var. Sizi yeryüzüne halifeler kılan odur. İnsan kendi başına halife seçilmemiş, bir yerdeki sorumluluğunu kendi başına yapmamış. Rabbimiz diyor ki bunu biz seçtik sizi. Sizi yeryüzünde sorumlu yapan, vazifeli kılan biziz. O zaman birini bir yerde birileri bir makam sahibi sorumlu kılıyor ise Sorumlu kıldığı o yerde gün gelecek hesap soracak demek olur. Rabbimiz sizi bu yere ben sorumlu kıldım diyor ise yarın bunun hesabını sizden soracağım demek ister. Yunus suresinin yetmiş üçüncü ayetinde de Rabbimiz onu yalanladılar. Ki her peygamberin şirk küfür toplumları tarafından yalanlandığı gibi Nuh Aleyhisselam da yalanlandı. Onu yalanladılar. Ne kadar? dokuz yüz elli yıl yalanlanmak nasıl bir şey? üç beş tane insan etrafımızda bizleri söylediğimizi kabul etmedi, yalanladı diye ahvah edenlerin dokuz yüz elli yıl yalanlanmak, dışlanmak nasıl bir şeydir? İnsanın aklının alacağı bir mesele değil. Ayette Rabbimiz onu yalanladılar, biz de onu ve gemide olanlarla beraber olanları kurtardık. Biz de onu, Nuh'u ve gemide onunla beraber olanları kurtardık. Onları yeryüzünün halifeleri kıldık. Onları yeryüzünün halifeleri kıldık. Hem Nuh Aleyhisselam'ı hem Nuh Aleyhisselam'la beraber olan bütün müminleri, onları çoğul diyor, yeryüzünün halifeleri kıldık. Ayetlerimizi yalanları ise, yalanlayanları ise suda boğduk. Uyarılanların akıbetinin nasıl olduğuna bir bak. Uyarılanların ve düzelmeyenlerin akıbeti gazap, dünyada gazap, ahirette de sonları belli. Bugün uyarılanların akıbeti, eğer birileri uyarılmamış ise, uyarı gitmemiş ise bütün uyaran davetçilere vebal vardır. Çünkü Rabbimiz diyor ki uyarılanların akıbeti nasıl oldu? Bir topluma bugün gazap geliyorsa o toplumun müminler tarafından uyarılıp uyarılmadığının müminlere hesabı da sorulacaktır her davetçiye. Uyarıyı ne konuda yapıldığının da, bugün şirki, küfrü gündeme almayan, tağutu gündeme almayan, Allah'ın isim ve sıfatlarını gündeme almayan uyarıların uyarı olmadığını ve toplumların da düzelmediğini görüyoruz. Nuh Aleyhisselam'ın dokuz yüz elli yıl yalanlandığını düşünün. dokuz yüz elli yıl devlet kuramamış bir peygamber. dokuz yüz elli yıl devleti yok. dokuz yüz elli yıl bir avuç müminle beraber dokuz yüz elli yıl sonra Rabbimizin yardımıyla kavim helak oluyor. Ve yeryüzünün tamamı müminlere kalıyor. Hiçbir emek, emek olmadı. Emek, davet emeği. Emek, mümin ve Müslüman kalma emeği. O zaman halifenin yapacağı iş, mümin ve Müslüman olarak kalmak, hakkı bütün insanlara ulaştırabilmek gücü kadar, ölüm ona gelme anına kadar ya da o kavim helak oluncaya kadar ya da düzelinceye kadar. Davet devam demektir.
Sonra Nuh Aleyhisselam'ın kavminden sonra bir önceki kavmin yerine yeryüzünü ifsat eden, fesat eden o kavmin yerine yeryüzüne halifeler, oranın yeryüzünün sorumlusu Nuh Aleyhisselam ve müminleri getirdi. Sonra tekrar haddi aştılar. İçinizden bir adama sizi uyarması için Rabbinizden bir zikir, bir hatırlatma, hatırlatma gelmesine mi şaşırdınız? Sizden sizin gibi bir insana, dün sizinle beraber koşturan, sizinle beraber belki bilgisi olmayan, bugün için diyorum, peygamber için demiyorum. Bu da nereden çıktı? Bu ilmi nereden aldı? Ne okudu? Ne biliyordu? Ne zaman bu ders sohbetleri yaptı? Hocam oldu diyenlere aynı cevabı ümmetleri, toplumlar peygamberlere demiş. Niye sana? Başka birisi mi yoktu? Dedikleri gibi. İçinizden bir adama, sizin gibi birisine sizi uyarması için Rabbinizden size yasa koyan, hayatınızı eğitip terbiye eden, çekip çeviren, yöneten Rabbinizden bir zikir, bir hatırlatma gelmesine mi şaşırdınız? Hatırlayın, hatırlayın, hani sizleri Nuh kavminden sonra halifeler kılmış, yaratılışta da genişlik ihsan etmişti. Allah'ın nimetini hatırlayın ki kurtuluşa eresiniz. Araf suresinin altmış dokuzuncu ayeti. Ad kavmini anlatıyor. Bedensel güç verilmiş, imkanları olan, zaten bir toplumun haddi aşması, bozulmasının en büyük sebebi maddi imkanın, gücün, makam mevkinin ele geçmesi. Her ümmetin felaketi olmuş. Nuh Aleyhisselam'ın kavminden sonra yeryüzünün halifesi olarak Rabbimiz Ad kavmini seçiyor. Onlar da haddi aşıyorlar ve gazap ardından geliyor. Ve ondan sonra hatırlayın, hani Allah Ad kavminden sonra sizi yeryüzüne halifeler kılmış ve sizi yeryüzüne yerleştirmişti. Ve burada da Semud kavmini anlatıyor. Ad kavmi yeryüzüne halifeler kılmıştı, oranın sorumlusu yapmıştı. Onlar haddi aşmıştı, gazap etmiştik. Şimdi aynı hatayı siz yapıyorsunuz. Şu an yeryüzünün halifesi siz, sizsiniz. Bak sizden önceki bunlar bunlar da haddi aşmışlardı, gazap ettik. Siz de aynı akıbeti yaşamayın. Her kavme belki de yüzlerce helak olanlardan bir kısmını Rabbimiz bildiriyor. Fatır suresinin otuz dokuzuncu ayetinde Rabbimiz, yeryüzünde sizleri halifeler kılan O'dur. Sizleri yeryüzünde halifeler kılan O'dur. Kim de küfre saparsa kendi aleyhine küfre sapmış olur. Kafirlerin küfrü Rableri katında Allah'ın gazabından başkasını artırmaz.
Kafirlerin küfrü hüsrandan başka bir şeylerini artırmaz. Yeryüzünde sizi halifeler kılan odur. Yeryüzünün sorumlusu, yeryüzünü Allah adına onun hükümleriyle çekip çevirecek olan sorumlu yetkili sizsiniz. Bunu kim inkar ederse, yeryüzünü Allah'ın hükmüyle yönetmezse, sevk ve idare etmezse, onun yerine kendi yasasını, hükmünü, görüşünü, düşüncesini, bencesini, bana göresini Allah'ın hükmünün üzerine geçirirse bu küfürdür. Küfür bir şeyin üzerini örtmek ve gizlemektir. Allah'ın kitabı üzerine insan yasasını geçirmek. Allah'ın hakimiyetinin üzerine insan hakimiyetini geçirmek. Allah-u Teala'nın herhangi bir ayetinin üzerini kendi fikir, düşünce, yasa ve görüşüyle örtmek. Onun yerine o hükmü geçirmektir. Allah-u Teala'nın yeryüzüne halife kıldığının yerine, halife kılmasının yerine kendi kendini sorumlu yapmak. Allah'ın hükmü yerine kendi hükmünü ortaya koyanları idareci, yönetici seçmek. Yeryüzünü insana halife kılan Rabbimiz ben halife kıldım, sorumlu ben yaptım diyor. İnsan birbirini sorumlu yapıyor. Allah adına değil. Allah'ın halife kıldığı insan yeryüzünde bugün köleleştirilmiş birilerin oyuncağı haline getirilmişse insanın önce bilmesi gereken halife olduğudur. İnsan olmadan önce önce halife olduğunu bilmesi lazım. Herkes insan olduğunu biliyor. Deli de insandır, çocuk da insandır. Ama akıl ve iradesini kullanamıyordur. Halife akıl ve iradesini kullanabilendir. Ve bugün din adına ve siyasi alanda dünyaya bakın. Aklını ve iradesini ne kadar az insan kullanabiliyor. Aklını ve iradesini sadece Allah'a teslim eden ne kadar az insan var. sekiz milyar insan içerisinde çok az. Aklını, iradesini sadece Allah'a teslim etmiş. İşte halife o. Gerisi köle. Halife akıl ve iradesini Allah'a teslim edebilmiş olandır. Onun dışındakiler ya siyasilere teslim etmiş, biz anlamayız onlar daha iyisini bilir, ya da şeyhine, hocasına, velisine, kutbuna, gavsına, ne ise din adamına. Bu Yahudisi, Hristiyanı, Hindusu, Budisti, İslam toplumunda ilahir. Akıl ve iradesini kullanabilen Allah adına halifelik yapıyor. Kullanamayan, bir başkasına teslim eden, hevasına uyan da kendinden önceki sapmış batıl halifelerin yolunu devam ettiriyor. Sizi yeryüzünün halifeleri kılan odur. Kim küfre saparsa, ne demek küfre saparsa? Allah-u Teala'nın halife kılmasının yerine başka birine halifelik yapıyor. Adem Aleyhisselam'ın, Nuh Aleyhisselam'ın, Salih Aleyhisselam ilahir. Peygamberlerin ve ümmetlerinin yolunu değil, şeytan ve onun yolundan giden Nemrut, Firavun gibi önceki seleflerin bugünün halifeleri oluyor niceleri.
Oysa Rabbimiz sizi halife kılan, sorumlu kılan benim. Bunu inkar eden, Allah adına yeryüzünde sorumluluk yapmayan küfretmiştir. Yani Allah-u Teala'nın halife kılmasının üzerini örtmüş kendi fikir düşüncesiyle. İşte diyor bunun bu küfrü, bu haddaşması kendi aleyhine, kendine. Zararı kendisine. E onların gazabı, Allah'ın onlara gazap etmesini artıracak, bir de hüsranları artacak. Zararları, ziyanları artacak. Dünyada gazaba, bela musibet, ahiretteki görecekleri sonsuz gazap da ilahir. Sonra nasıl amel edeceğinizi görmek için onların ardından sizleri yeryüzünün halifeleri yaptık. Yunus suresi on dördüncü ayet. Sonra sizin nasıl amel edeceğinizi, nasıl amel edeceksiniz, nasıl yaşayacaksınız? Hakimiyeti kayıtsız şartsız Allah'a mı vereceksiniz, kendinize mi vereceksiniz? Allah'ın kitabına göre mi bir hayat yaşayacaksınız? İnsan irade ve yaşasına, fikir ve düşüncelerine göre mi yaşayacaksınız? Ameliniz nasıl olacak? İmanınız, ahlakınız, toplumsal ilişkileriniz, muamelatınız, siyaset, hukuk, ekonomi, ticaret gibi ibadetlerde itaati kime yapacaksınız? Nasıl amel edeceksiniz? Yani teslimiyetiniz kime olacak? İlahınız kim olacak? Övdüğünüz, itaat ettiğiniz ilah kim olacak? Ameliniz nasıl olacak? Sizi yeryüzüne halifeler kılan Rabbiniz, itaati ona mı yapacaksınız ilah olarak? Bunu denemek, sınamak için sizi yeryüzüne halifeler kıldık. Bir öncekilerin yerine sizi getirdik. Bu manada her halife, her insan halife olarak yapıp ettiklerinden hesaba çekileceği gibi iyi ya da kötü. O halifeyi yetiştiren her anneye babaya, din adına siyasi alanda kim var ise, kim eğitip yetiştiriyor ise bunun hesabını, vebalini üzerine almıştır. Çünkü her insan bir çocuk olarak dünyaya gelir, akıl baliğ olmamış, hiçbir şeyden haberi olmayan, onu annesi, babası, siyasi ortam, çevre eğitir ve yetiştirir. Kendinden sonraki halifeyi bir önceki halife yetiştirir. Dolayısıyla her çocuk birer halifedir. Onu yetiştiren kim ise ne şekilde yetiştirdiğinin hesabını Allah'a verecektir. Çünkü o halife kendisini selef edinmiştir, onun yolunda izinde devam edecektir. Ya iman İslam üzere, ya Rasullerin, peygamberlerin ve ashabların yolu üzere, ya Firavun'un, Nemrut'un hakimiyet kayıtsız şartsız bize aittir dediği o yolları devam ettirecektir. Dolayısıyla ben yaptım, benim yaptığım beni bağlar kimse diyemez. Herkes bir öncekinin yaptığından hesaba çekilecek. Bir öncekilerde, bir sonrakilerde. Elbette ki sonrakiler de akıl ve iradelerini niçin kullanmadıklarının hesabını verecekler. Yine her idareci de birer halifedir. Davut Aleyhisselam'a, bütün dünya idarecilerine, Ülkeleri yöneten, insanı yöneten, aileyi yöneten, bir iş yerini yöneten, kim neyi yönetiyor ise, emri altında birileri var ise, ey Davud, Rabbimiz bir peygamberine hitabına bir bakın. Halife olarak, devlet başkanı olarak, peygamber ve bir peygamber olarak hitabına bakın. Ey Davud, seni yeryüzünde halife kıldık. Seni yeryüzünde halife kıldık. Bak bir önceki ayette sizleri diyordu. Bak seni yeryüzünde halife kıldık. Seni devlet başkanı yaptık. İnsanlar üzerine bir emir melik yaptık. İnsanlar arasında hak ile hükmet. Hak ile hükmet. Sakın hevaya uyma. Yoksa seni Allah'ın yolundan saptırır. Hiç şüphesiz Allah yolundan sap, Allah yolundan sapanlara hesap görücü, unuttukları için çetin bir azap vardır. Sad suresi yirmi altıncı ayet. Rabbimiz peygamberine hitaben seni yeryüzüne halife kıldık, sorumlu kıldık. Senden önceki halifenin yerine Talut Aleyhisselam'ın yerine geçmişti. Talut'un yerine seni halife kıldık, emir yaptık, devlet başkanı yaptık. İnsanlar arasında adalet ile hükmet. Allah'ın hükmüyle yönet. Allah'ın hükmüyle çekip çevir, idare et. Sakın hevaya uyma. Ne kendi hevana ne bir başka insanın hevasına, fikrine, düşüncesine, yasa ve görüşüne uyma. Bak peygambere hitaben. Yoksa seni Allah'ın yolundan saptırırlar. Bu uyarı peygambere diyenler kendi üzerine bu uyarıyı almıyorlarsa bu ayet onlara inmemiş olur. Belki üç bin sene önce, üç bin seneye yakın, belki altında bir zaman dilimi Davut Aleyhisselam'a hitap, bugünün her idarecisine, her çekip çevirenine, her sorumlu olana hitaptır. Sakın hevalara uymayın. Onlar mı daha hayırlıdır, yoksa dua ettiklerinde darda kalmışın duasına icabet eden, kötülüğü gideren ve sizleri yeryüzünün halifeleri kılan Allah mı? Allah ile beraber başka ilah mı var? Ne kadar da az öğüt alıyorsunuz. Rabbimiz hak ile batıl beraber yaşayan, batılı hak gibi yaşayanlara Allahu Teala'yı isim ve sıfatlarıyla bir başkasında yarıştıran, Allah'ın isim ve sıfatlarını da bir başkasında gören insanlara, onlara onlar mı daha hayırlı, yoksa dua ettikleri zaman darda kalmışın duasına icabet eden ve kötülükleri gideren ve sizleri yeryüzünde halife kılan Allah mı hayırlı? Allah Teala mı hayırlı, yoksa sizin siyasi ve din adına övüp yücelttikleriniz, hatasız mükemmel kabul ettikleriniz, ne yapıyorlarsa ne diyorlarsa doğru dedikleriniz mi? Darda kaldığınız zaman, sıkıştığınız zaman duanıza hemen icabet eden, sıkıntılarınızı gideren ve sizi yeryüzünde sorumlu halife yapmış olan Allah mı hayırlı, üstün?
itaat etmeye, övmeye, yüceltmeye, rızasını aramaya, ilah Rab olmaya, malik melik olmaya, sığınılacak, yardım istenilecek veli olmaya, güvenilip hayat, hayat teslim edilecek vekil olmaya Allah mı daha hayırlı, yoksa sizin siyasi ve din adına seçtikleriniz, övüp yücelttikleriniz mi? Hangisi hayırlıdır dense, hangisine itaat ediliyor ise, hangisinin hükmü, kitabı, yasası, anayasası hayata hakim kılınıyor ise, üstün tutuluyor ise o hayırlı görülmüştür. Kime itaat ediliyor? Kim çok övülüyor, kim çok gündemde tutuluyor ise o hayırlı kabul edilmiştir. Ya Allah ya da siyasi ve din adamları. Hakimiyet kayıtsız şartsız kime veriliyor ise o hayırlı görülmüştür. Bugün dünya insanının geldiği nokta, Allah-u Teala'nın bu zaman dilimine ve Rabbimizin seçerek gönderdiği yeryüzünün çeşitli yerlerine sekiz milyar civarında insan bu zaman diliminin halifesi ve o yerlerin, biz de bu yerlerin. Herkes bulunduğu yerden sorumlu, o yerin halifesi, o yerin hesabını verecek. O evin, o iş yerinin, o mahallenin, beldenin, ilin, ülkenin ilahir. Herkes elinin, dilinin, sesinin, kaleminin ulaştığı, gücünün ulaştığı yerden sorumlu. Çünkü o yerin halifesi. O yerde hakkı hatırlatıp hatırlatmadığının hesabı olacak. Uyaranlar, ikaz edenlerin mükafatı, yapmayanların cezası. Elbette bu dinin bir sahibi var. Rabbimiz bu dinin sahibi göndermiş olduğu bu din yeryüzünde yaşansın, insanlar arasında hükmolunsun, hakimiyet kayıtsız şartsız hüküm koyma, insanları çekip çevirecek, yönetecek yasa, ölçü, hüküm sadece Allah'ın hükmü kitabı olsun. Hakimiyet de hüküm koyma da ölçü belirleme hakkı da sadece Allah'a ait olsun için her halife mücadele edecek, çaba harcayacak, gayret gösterecek ki yeryüzüne halife gönderilen her insan bilsin ki yeryüzünün sorumlusu ve ahirette de bunun hesabını verecek. Bu zamanın ve bu yerlerin hakta olan halifeleri mümin ve Müslümanlar, batılda olan, batılın yolunun devamlılığını sağlayan halifeler, Nemrutların, Firavunların, ilahirlerin yollarının devamını sağlayan, dolayısıyla şeytanın yolunun halifeliğini yapanlar, laikler, demokratlar, kapitalistler, ilahir. Kur'an'ın, İslam'ın dışında her kim ne ölçü ortaya koyuyor ise onlar da batılın halifeleri. Elbette ki ne mutlu hakta olan, hakkın halifeliğini bu zamanda yapan ve gelecek zamana aktaran, aktaranlara. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve lâkıbetu lil muttaqin. Salatu vesselamu ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlâ amin.